Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den tarihi keşif, ABD ve Ermenistan çılgına dönecek. Van'da yapılan son kazılar büyük heyecan oluşturdu. Kazılarda bulunan kalıntılar ABD ve Ermenistan'ı tam anlamıyla köşeye sıkıştıracak. Van'ın hafıza mekanı olma özelliği taşıyan eski Van şehrinden Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın cazibe merkezlerini destekleme programı çerçevesinde başlatılan proje, Van Müze Müdürlüğü'nün idari koordinatörlüğünü ve YYÜ Sanat Tarihi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Gülsen Baş'ın bilimsel danışmanlığındaki ekiplerce sürdürülüyor. Bölgede kazı sonucu bulunan kalıntılar, sözde Ermeni soykırımını savunan ABD ve onun sığıntısı Ermenistan'ı çılgına çevirecek cinsten. 2022 yılındaki arkeolojik kazıların çok önemli bir bölümünün surların etrafında yoğunlaştığına dikkat çeken Baş, surların belli noktalarında belirlenen alanlarda açmalar planlanarak, bunlarda özellikle özgün yol dokuları ve sur duvarlarının ne tür bir niteliğe sahip olduğunu anlamaya yönelik çalışmalar gerçekleştirildi. Bu çalışmalarda kent sınırlı bir alan olduğu için çok sıkışık bir mimari dokuya sahip. Hemen sur duvarının yan tarafında küçük birbirine bağlı mekanlar, bu mekanların bir bölümü atölye ve dükkan olarak kullanılmış, bir bölümü askeri niteliğe sahip, bir bölümü de yaşam alanı olarak kullanılmış. Ancak buradaki kazılarda en fazla dikkati çeken husus, 1896 ve 1897 yılındaki Ermeni ayaklanmaları söz konusu. Bunun hemen akabinde Birinci Dünya Savaşı'nın gerçekleşmesiyle birlikte kent yakılıyor, yıkılıyor ve bir daha kullanılmamak üzere terk ediliyor. Dolayısıyla ortaya çıkarılan arkeolojik buluntular biraz bu savaş anını destekleyen buluntular. Bol bol şarapnel parçaları, bu şarapnellerin bölgedeki mimaride oluşturduğu tahribat ve buna yönelik izler özellikle çok dikkat çekici boyutta. Aslında 2022 yılı çalışmaları denilebilir ki savaş arkeolojisi özellikle 19. yüzyılın sonu ve 20. yüzyılın başına yönelik bölgede gerçekleşen ayaklanma ve savaşlardaki tahribatları özellikle belgeleyen bazı nitelikler taşıyor. Bu açıdan son derece önemlidir ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.